Hey, ben Stalker. Nasılsınız? <laughs> Ben de iyiyim. O zaman başlayalım.
Taramalı makinalı Kalaşnikov. Yara açtı kanar hip hop. Vice Stalker faraştı yandı depom. Deko gibi free kick'ten koyar egom. 90'ı loş kale renk aynı boksun. Ray aynı taksın firavun. Muay Thai'de yapsa rhyme aynı. Daltonlar hasım karşınızda, ben Van Damme'ım. Bitmedi düşmanlar bitmesin, itlerin hepsini fitneleyin. Kitlesin ekip için iftira atıp düet istesin. Panter dilimdeki müebbet listesi. Deste intikam teslim olun. Meslesi bizi nesleyin jeste moruk. En kıdemli düşmanım eski bolu. Takıldığın en sıfır beat eski olur piç. Rest in peace ne restart. Barış hamlesi falan değilim ben esnaf ver. Ne ürettiğiniz piyasaya kestane. Bir diste geberttim içindeki leş bari. Yok fazlası olsa da beş name. Kalitesiz heriflerin efsaneyim. Havalarından bıktım, yok ederim tahtını. Parsizim versin 5 saniye sürer. Akım akım bırakmam lan karı gibi takı takı takır takır flowlarımı saydırırım. Akıl makıl vermeyip gidip rakım akı açın. Vakıf vakıf yere takım akım kurun yakın her şeyi her yeri. Dili bir tam kaşarın dili bir tam etmiyorken kibrit al. İtim itim birimi tam. Trinity dinamit eline bir filini tak kerimitenin üzerinde biliminin birimi tam. Takvimini tak geri takdir için rap taklitlerden uzak bir lattini bakterisi kek. Vakitlerin içindeki fakir şartlar sinek. Kafamı biçimlerken bu ritimsen park yemesinler. Dilimin aterisi takibesi takdir isimler. Kiminin akıbeti katibesi farklı besinler. Eceli gelen adamı getirip hakim etsinler. Amına kodumun piyasasında hakem etsinler.
Respect diyen rapçinin işlerine girin yok saygı. Döneklikte birinciydin o seste birim olsaydı. Senin rapin gol olabilir ama kibir olsaydın. Attığın tweet'i iplerdim amacım prim olsaydı. Durma basın hemen şimdi dislike'ı. Getiriyor bu siktiğiminin yerinde diss yankı. Çünkü elo diss yaptı rap'e bana bu diss tanrı. Arkadaş rapin gadıymış beyler, aranızda bu diss var mı? Albümünü satmayan bir mağazada kalırsan maruz atadım ve de sen arızadan alınsan. So işimiz popçulara bazılara kalırsa ismime penis yaparım adımı ağzına alırsan. Berden somurttum amanın nereden soruldum. Yağmur gibi yağsam da damladığın her yer oluktur. Ben Trump selini sıkmadığım Merkel olursun. Şu an paranı kıçına klima sokup senden soğuttum ve de çok ayıp ama bana inanın, sokayım ama vokalin at lokali kokayım falan. Çok ayıp ama bana inanın, get the fuck up. Çok ayıp ama bana inanın, sokayım ama vokalin at lokali kokayım falan. Çok ayıp ama bana inanın.
Biraz asabiyim çünkü kafam iyi. Karışınca müzikle sanki doping. Bu jilet sil bir stile bir permatik. Boş konuşan ağza prezervatif. Bize her vakit geliyor pentakil. Sabahtan akşama kadar hep matiz. Herkes kendine göre sempatik. Geç yerime kendine yap empati. Zaman aşımı geçiriyor beynin. Yok bu detin yeni zehri. Show fazla zorlama şansını, ortam hatasının başka telafisi yok. Taraf olmanın anlamı yok. Tamam ortaya zarları koy. Seni korkutacak, yakacak bedenini, ardından ağlayan yok.
Geri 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 benim hedefim ileri ve seni rezil ederim. Benimle yarışma, egonuzu yerim, aradığın hazinenin haritası bende saklı, işime karışma. Anlamışsan var olmadığını, vedalaşınca veda başındayız, yolunda başında arama belanı bela başında. Geri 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 benim hedefim ileri ve seni rezil ederim. Benimle yarışma, egonuzu yerim, aradığın hazinenin haritası bende saklı, işime karışma. Anlamışsan var olmadığını, vedalaşınca veda başındayız, yolunda başında arama belanı bela başında.
Biri bana beat'i verir, kere bilirim saygını ölene kadar ama bırakamam kafana göre gidip oyuna gir adamına göre tavır alamam olurum yediremem borumu bu rap'e 7 senemi veriyorum ama nedeni yokken yargılıyorlar. Biri biri akışını bırakıyor hızımı siz ergenler sizi kandırıyorlar. Görevimi yerine getirip hepini giderip özelini bir kenara bırakıp özüne dön kralı görünen ön safa gelir ara biri hareketi değil ama bakabilir yalı o zaman elemanına psikoloma yakın dile getirip atıyor olacaksın o yine birkaç eski o sikten yorumlarıyla zirveyi haman aldı. Kutuların içi para dolu neden oluyorsa bilelim ileri gidip bilelim içeri bici sokalım hedefi göre orayı vuralım aga çok ayı var ama tokayı takarlar anca ben efsaneyim aga ne yazık ki de sen efsane inanan oluyorsun ama Enes tarifin hatasıyla vardı şeref ya fizik adam.
Sen de seversin ve özlemekle birikir aşk o sevgilinin hayalinde bence başka birisi var ve korkuyorsun bundan karşı koyamazsam diye. Bu yüzden hayatın en büyük tuzaklarından biridir aşk. Seni mutlu eden bağımlılık yapar, kalbe tutunacak tek bir dal bırakıp ayıldığın zaman doğru yolun nerede olacağını kaçırdığın hayat öğretir. Bu yüzden hayallerini kasıntıyla yaşarsın. Sevgi, saygı, hoşgörüyle başlamıştı taarruzum. Sen güzel bir rüyaydın, bense tüm geceler kabusumda gördüğüm o hatunun saçlarıyla bağ kurup uyanmak istemiştim. Sade sözlerimde sağduyum. Onca darbe yedim, ben de korkusuz oldum ve kalbe emir vermek istesem de yorgunum oğlum. Beni bir erkeğe tercih edeceksen eğer o gözünden sakınmadığımız oğlumuz olsun.
Yavrum korkaktan çok darbem, son şansım tekrar gel gel. Bak bu kalem benim helalim, yok haberin. Yaşadıklarım da benim kaderim ama yaşattıklarım daha derin. Bana daha verin, yanıma gelin, yarına gelin gibi çıkıyordun daha demin. Aferin, geri bas bunu yaz, şuna gaz verin az. Bizi duysa bir de o yerinde duramaz. Bu da tarz kumu gaz bulacağız bize şans dile bak yine farklısı kalk hadi kalk. Tek çare sen et idare. Onların anlattıkları hep hikaye. Yazdım geride kalan izlerle, yanlışa sapma ve kal bizlerle.
Sıkışın araya yaramaz o bana dedin ama inanırım o zaman gözümü kapatıp yalanı.